Saygıdeğer izleyenler, bayram ismi geldiği zaman herkesin yüzünde tebessüm, gülümseme, mutluluk doğuyor. Dolayısıyla bayram olduğu zaman en fazla sevindireceğimiz kişiler bizim çocuklar olması lazım. Çünkü çocuklar o bayramı ceplerinin dolması, elbiselerinin yenilenmesi vesaire görüyorlar. Çocukları sevindirelim. Dünyanın neresinde olursa olsun, kimin çocuğu olursa olsun, herhangi bir çocuğu gördüğümüzde onu mutlu etmeyi unutmayalım. Ama Kurban Bayramı'nın da özellikle de bir şey konuşmak istiyorum. Ben 29 yaşındayken 1973'te haca gittim. Hacı oldum, hac farizesini yerine getirdim. Çünkü eskiden benim anlayışıma göre hac farizesini yerine getirmek yaşlılık icap etmiyordu. Sizin müsteti olmanız, yani imkan sahibi olmanız gerekiyor. İmkan sahibi olduğunuzda belirli şartlar oluştuğunda hac farizesini yerine getirmeniz lazım. Ve haliyle kurban günü hac farizesini yerine getirdiğimizde en önemli konularından bir tanesi de kurban orada kesiliyor. Ve hacıların kurban kesmesi gereklidir. Hangi hacılar? Mekke'de, Kabe'de bulunan hacıların kurban kesmeleri gereklidir. Onun dışında bir adam bugün çok zengindir. Gidiyor 2 sene sonra mal varlığını kaybediyor. Ona kurban kesmek hiç farz değildir. Müstehap, yani sevindirici. Ben şimdi yıllardır bakıyorum ülkemizde benimle beraber çalışan arkadaşlar, zaman zaman bakıyorum ki bunlar kurban kesmeyi kendilerine bir görev sayıyorlar. Eğer o görev onun eti alınıp fakirlere dağıtılacaksa güzel bir şeydir. Ama burada bir konuyu da düşünmemiz lazım ki bizim ülkemizde ben 27-28 yaşında iken yüksek ziraat mühendisi oldum. O dönemde fert başına bizim en az 3 küçükbaş ve büyükbaş hayvanımız vardı. Yani şimdiki hesapla yaparsak, yani bizim ülkemizde bizim 270 milyon, 300 milyon hayvanın olması lazım. Halbuki gerçekler onu göstermiyor. Dolayısıyla biz Şartlı değil ki imkanı olmayanlar, hatta imkanı olanlar kurban kesmek yerine onun parasını Kızılay'a, onun parasını fakir fukaranın olduğu yerlere, onun parasını depremzedelere, onun parasını Darülacze'ye, Darüşşafaka'ya, onun parasını bildiğiniz bilmediğiniz yardım eden kuruluşlara verilmesi ve onlar ısrarla onu kendi ihtiyaçlarına göre değerlendirmeleri. Çünkü eskiden biz düşünüyorduk ki et yemek çok çok güzeldir. Halbuki şimdi anlıyoruz ki bizim etle birlikte kuru fasulye, barbun fasulyesi, efendime söyleyeyim Meksika fasulyesi, nohut da bunlar da et gibi bir şeydir veya bildiğimiz mantarlar proteindir, et gibidir. Dolayısıyla bizim çok fazla et tüketmemize gerek yok. Çünkü 1 kilo eti elde etmek için doğa 17 ton su harcıyor. Bizim bu kadar hayvanları çok kolay kesmemiz, kolay hayvanlardan vazgeçmemiz 5 kuruş para için ve özellikle onu hayvanları rencide ederek, vücutlarını telaşa getirerek kesmemiz hiç de İslami değildir. Yani biz hayvan kesmenin kendisine göre özel şartları vardır. Her eline bıçak alan hayvan kesemez ve doğru değildir. Bunun bir hayvan kesmenin 100 tane şartı vardır doğru olabilmesi için. Aynı zamanda siz hayvan alıyorsunuz. Aldığınız zaman bu hayvan hastalıklı mıdır, değil midir bilmiyorsunuz ki. Evet, kontrolden geçmiş ama geçmemişse ne olacak? Sizi hastalandıracak, sizin evladınızı hastalandıracak. Dolayısıyla o kurban sizin başınıza hayır getirme yerine zarar getirmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ümit ederim ki ister bu sene, ister gelecek seneler kurban kesmek yerine bu ülkemizin bugünkü hayvan potansiyeline bakarak hayvan kesmek yerine onun parasını, bedelini fakir fukaraya dağıtmamız ne kadar güzel olur. Çok sağ olun, var olun.